Merhabalar arkadaşlar, ben Sıcak Adam kırk. Bugün yeni video ile beraberiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle oynadığım bir maçı paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir maçtı. Bir de arkadaşlar adam da iyi yani. Baksanıza, nihai şampiyon. Yani bin beş yüz kurdeye de yani <laughs> tabii nihai şampiyon olmak büyük ister arkadaşlar yani. Eleman da bayağı iyi. Bir de eşleşmeye bakın yani. Elemanın evrimli mega şövalyesi var. Pekka'sı var. Evrimli Valkyrie var. Evrimli Valkyrie döndüğü zaman bizim atağımızı çok rahat bir şekilde tutuyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Evrimli Mega Şövalye zaten her iki atağımızdan birini çok rahat şekilde tutabiliyor. Direkt Pekka'sı var yani. O bize direkt anti. Tabi arkadaşlar bizim de bu kartlara karşı balıkçı, avcı gibi savunma kartlarımız var. Anka kuşu gibi savunma kartlarımız var da bir de elemanın yıldırımı var yani. Bizim o kartlarımızı da devre dışı bırakabiliyor. Bir yıldırım atsa hiçbir şey yapamayacağız. Tabi eleman da balon oynuyor. Balonla goblin fıçısı oynuyor da yani <laughs> o, onlara da artık anti olalım. Ona da, onlara karşı da bir kartımız olsun. Yani arkadaşlar şu diğer kartlara bakın Allah aşkına. Yine ona rağmen bir de arkadaşlar maça da kötü başlıyoruz biliyor musunuz? Eleman goblin fıçısı atıyor. Goblin fıçısına karşı <clears throat> benim elimde kart yok. Şimdi göreceksiniz. Evet, goblin fıçısı attı. Ben goblin fıçısını bir de kötü monk atmışım. Baksanıza şu attığım monka bakın. Tabii maç başında güzel kart atamamışım. Olsun arkadaşlar. Yani dokuz yüz hasar geriden başlıyoruz. Bir de o Monk'un üstüne de Pekka atıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar. Monk, e, yani Monk'a karşı Pekka atıldığı zaman Monk bedavaya gitmiş oluyor adama. Şu an yani oldukça kötü bir durumdayız. Bir de burada iyi bir varil de yani iyi bir varil sallamamışım gibi duruyor da o yeterli oluyor arkadaşlar. Sizin içiniz rahat olsun. Yine burada savunuyoruz. Ondan sonra Anka kuşu kalıyor. Hemen karşı saldırıya çıkıyorum ben burada arkadaşlar. Burada evet, şerefsizin mega şövalyesinin de olduğunu öğreniyoruz. Baksanıza. Tabii bir de evrimli olduğunu da görüyoruz. Artık ben diyorum burada ne oluyor, nasıl bir deste. Sonra arkadaşlar burada şöyle bir şey oluyor. Ee, Goblin fıçısı atıyor. Ben burada şöyle bir hamle yapmaya çalışıyorum. Monk atıp onu e, şimdi tabii ne yapıyor? Mega şövalye tanklamaya çalışıyor ya. Monk atıp onu geri ittirip Goblin fıçısının tanklamasını engellemeye çalışıyorum. Ama e, tanklamamış. Maçtan sonra baktım. Bir de avcı da atmışım. Avcı yani bir tık da gereksiz olmuş. Ama yine hasarı engellemiş. Atılabilir, atılmayabilir. Evet, şu an en azından onu öldürüp kendi iksirini çıkartmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir atağa geliyor eleman. Ben ne yapacağımı şaşırdım yani. Geriden şimdi Anka çıkıyorum ben. Geriden Anka çıktığım an eleman şey atıyor. Pekka atıyor. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Normalde şu Kral Kulesi'nin yanında bir çizgi var ya. Bir yol var. O yolu geçtikten sonra siz Anka kuşunuzu atarsanız adamın kulesi Anka kuşuna vuramıyor. Ama ben önce Anka kuşunu attığım için şimdi o Anka kuşu da ölecek. Ben burada şöyle bir hamle yapıyorum. Geriden kraliyet devi çıkıyorum. Ee, o kraliyet deviyle şimdi aklımda şöyle bir fikir var. Balıkçı atacağım ya. O balıkçı öldükten sonra kraliyet devini takip edecek. Burada bir tane de avcı atıyorum ama avcıya yine de vuruyor. Ben burada vurmaz diye düşündüm.
Evet, böyle iyi bir kraliyet devi hamlesinden sonra kötü olmuş. Bir de tabii elinde evrimli mega şövalyesi var. Onu çıkartmak için böyle bir hamle yapıyorum da. Evet arkadaşlar, burada eleman tabii bayağı bir iksir öne geçiyor. Orada avcı da piç ettik. Yani şu an gerçekten savunma arkadaşlar Allah'a emanet. Baksanıza şu saldırıya bakın. Burada arkadaşlar yani maç gitmiş gibi gözüküyor da. Bir de yıldırım atacak şimdi, izleyin. Bir de bunun üstüne yıldırım atıyor. Yani burada gerçekten bakın. Bir tek balonun ölüm hasarını yemişiz. Yıldırımla balonun ölüm hasarını yemişiz. Ben bile nasıl savundum yani hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar. Ondan sonra tabii burada bir yendim artık. Bana bir özgüven, bir cesaret, bir şey geldi. Ondan sonra burada artık iyi oynamaya başlıyorum. Orada Valkür'le e, Valkür arkasına fişekçi atıp yani öyle bir saldırı yapıyor. Onu Monk da çok güzel bir şekilde tutuyoruz. Sonra tabii burada eleman köprüden mega şövalye basmış. Bana kalırsa yanlış bir hamle. Baksanız arkadaşlar. Ne kadar iksir öne geçtik. Ondan sonra orada balıkçıya büyü atacağını bildiğim için bir tane daha balıkçı çıkıyorum. Ve orada arkadaşlar e, köprüden tabii ben bir de kart toplarken mega şövalye bastığı için maçı gördüğünüz gibi satıyor arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir maçtı. Yani baya baya zordu. Ona rağmen yendik yani, oradaki savunma gördünüz yani, Allah'a emanet arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir video oldu. Bundan sonra böyle oynadığım iyi maçları sizlerle paylaşabilirim. Paylaşmayı düşünüyorum. Ee, bir de arkadaşlar bundan sonra yüksek liglerde oynadığım maçları da paylaşacağım. Büyük şampiyona çıktım. Bu sezon asil şampiyona çıkmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ee, onun da bir videosu gelebilir asil şampiyona çıkarsam. Aklımda böyle yeni içerikler de var.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.